Diğer insanlarla duygularımız her zaman karşılıklı olmuyor. Bazen birisi bizimle çok yakın olmak istiyor, bize çok iyi davranıyor ama biz onun yanında olmak istemiyoruz. Bu bazen romantik ilişkilerde oluyor. Yani çok iyi, gerçekten çok iyi birisi falan ama ne bileyim yani ben böyle bir şey yapamıyorum, onunla ısınamıyorum, elektrik alamıyorum ya da adı her neyse onun yanında canım sıkılıyor. O noktada kafanızı şu kurcalıyor olabilir. Bu hem romantik ilişkilerde hem normal arkadaşlarınızla olan ilişkilerde neden çok iyi birisi, böyle bir soru vardı. Soruyu da not aldım aslına bakarsanız. Şöyle gelmiş soru. Bize çok iyi davranan, iyilikler yapan insanlar neden rahatsız eder? Bize çok iyi davranan, iyilik yapan insanlar neden rahatsız eder? Bir arkadaşım o kadar yakın hissediyor ki bana ama bende karşılığı yok. Sıkılıyorum ama somut bir neden de bulamıyorum. Hani onun yanında sıkılıyorsunuz ama hani diyemiyorsunuz ki hani bana onu mu yaptı, yapmadı, böyle bir şey mi yaptı, yapmadı, hiç kötü bir şey yapmadı. Hatta böyle ondan daha kötü şeyler yapan insanlarla da hala görüşmeye devam ediyorsunuz, sıkılmıyorsunuz. Yani kurtulmaya çalışıyorsunuz belki. Devam edeyim gelen mesaja. Mesafe koymasam hep birlikte olacağız. Hayır deyince bozulmuyor. Sınırlara saygılı ama o kadar mutlu, bakın burası çok önemli. O kadar mutlu oluyor ki ben neyken sıkılıyor olmaktan utanıyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, özellikle böyle hani psikolojiyle de hani ilgileniyorsanız, uzun zamandan da beri de buradaysanız, beni dinliyorsanız şunu da duymuş olabilirsiniz. Yani şöyle bir söz var, ilk aklınıza bu gelebilir. Hani kendinizi sorgulayarak başlayabilirsiniz. Acaba bende değersizlik duygusu çok fazla da biri bana iyi davrandığında hemen onu kendimi değersizleştirdiğim gibi değersizleştiriyor muyum? Evet, bu kesinlikle sorulması gereken bir soru. Konuşmuşuzdur. Hani şöyle de bir söz var ya, sev seni seveni dağ başında çoban olsa, sevme seni sevmeyeni Mısır'a sultan olsa. Hani evet ya, seviyor, çok iyi, ben olmaktan çok mutlu, ben sıkılıyorum, kesin bende bir şey var. Evet, bu sorulması gereken bir soru. Peki nasıl anlarım? Bende mi bir şey var? Bu benim değersizlik duygumla mı alakalı? Önce bunu şöyle bir kontrol edelim. Aynı kişi üzerinden bakın. Yani geçmişteki ilişkilerinizi düşünün. O size kötü, çok iyi davranan insan. Bu bir aşk ilişkisi de olabilir. Aynı kişi birden sizden uzaklaşmaya başladığı anda siz onun peşinden koşuyor musunuz? Bakın aynı insan normalde şöyle olmalı. Oh be uzaklaştı, hani üstümden büyük gitti. Vallahi bir uzaklaştı, rahat ettim. Böyle olması lazım değil mi? Madem istemiyorsun ama iyi davranıyor, davranıyor, davranıyor ama sonra kötü davranmaya başlayınca birden onun peşinde koşuyorum. Evet, o zaman bu sizin kendinizle ilgilenmeniz gerektiğini düşündürür. Bir bu. İkincisi de hani genel olarak ilişkilerinize bir bakın. Herkesle mi böylesiniz? Yani hep size kötü davranan insanlarla mı böyle daha çok kendinizi canlı hissediyorsunuz? Yoksa ya o iyi de onu istemiyorum ama bak bu da çok iyi, onunla bir sorunum yok. Kendinizi böyle bir kontrol edin. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, aslında yani tam edin ama büyük ihtimalle bu durum şuna işaret eder.
Bir iyilik, sizde ne kadar değersizlikduygusu olursa olsun, tutun ki işte sizle alakalı, biri size iyi davrandığı anda siz kesin bunda bir şey vardır, gerçekten değerli olsa benimle mi ilgilenirdi? Hani belki böyle de düşünüyor olabilirsiniz. Tamam, bunu kontrol edin ama bir şey gerçekten iyiyse, biri size gerçekten iyi davranıyorsa, hakiki bir iyilik, içtenlik, orada samimiyet söz konusuysa bu size iyi gelir. Yanılgımız şu oluyor. Bana iyi davranıyor. Şimdi iyi davranışla ilgili bir takım tanımlamalarımız var. Arayıp sorar, beni illa davet eder, işte eli boş gelmez, işte böyle böyle. Yani bunlar iyi davranışlar ve bunu yapan insan iyi bir insan. Yani biz böyle düşünüyoruz. Sadece eyleme bakarak, evet bak öteki işte o aramadı bile, o aradı, sordu, yanımda oldu. Şimdi bizler insanlarla olan ilişkimiz ya da insanları değerlendirirken sadece böyle yapılana baktığımızda ama bana geçmeyen bir şey var. Tamam yanımdaydı, tamam aradı ama hani aramasa da olurdu. Yani ben onun hani aramasından mutlu olmuyorum. Evet aradı, her gün aradı, her gün sordu, bir ihtiyacın var mı dedi. Böyle çok mutlu oluyor benim yanımda filan. Arıyorsunuz, davranışsal olarak bir kusur bulamıyorsunuz. Orada da tabii suçluluk duygusu geliyor. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, uzun zamandan beri de video çekmiyoruz. Biraz azaldı videolar. Bu böyle oluyor. İnsan yükledikçe daha çok... Bugün ama karar verdim. Bugün dedim başa almak, tekrar şey yapmak yok. Ne olursa olsun bu konu, bu soru 10 gündür defterimde duruyor. Instagram hikayelerinde paylaşmıştım. Bir türlü videosunu çekmedim. Birer bardak, birer yudum çayımızı alalım. Böyle zencefilli, zerdeçallı bir çay içiyorum bugün, tarçınlı. Şimdi biri bana iyi davrandığında bu sadece o insanın iyi olduğu anlamına, yani evet tam olarak bana benim isteklerimi sunuyor. Bu demek değildir ki beni çok seviyor. Buradan kötü düşünmenizi istemem ama hani şu cümleyi, hani şu parantezi bir kapatalım. Birinin bizimle yakın olmak istemesi her zaman onun sıcak, samimi, iyi bir insan olmasından kaynaklanmaz. Evet, yani bize yakınlık gösteren herkes, evet yani neden onun yakınlığını alamıyorum? Niye onun samimiyetini? Yani evet çok iyi falan ama eğer burada sizi rahatsız eden bir şey varsa, içinizden bir his, ya tamam değersizlik duygum falan var ama hani bu kadar da olmaz. Hani içinizde bir rahatsızlık hissediyorsanız burada o insanla ilgili düşünmeniz, dikkat etmeniz gereken şeyler vardır. Onu söyleyeceğim. Önce az önceki parantezi bir kere daha açalım. Birinin bize yakın olma isteği her zaman sevgiden, mutluluktan öyle de görünse kaynaklanmaz. Kendi içinde bir bütün olamamış, kendiliği olmayan, korkuları olan ve bu korkularını tanımlamayan insanların bize sunduğu duygusal hediyeler bizi rahatsız eder.
Duralım burada. Derin bir nefes alalım. Evet, çok iyi ama kendi içinde bana destek olmak için, zor günümde yanımda olmak için, beni mutlu etmek için değil. O bana dayanak değil ya da işbirlikçi değil ya da benimle el ele yürüyebilecek biri değil. Çünkü ayakta duramıyor. Bana yakın olmasının sebebi içinde, kendi içinde bir canlılık, bir enerji, bir kendine uzak olduğu için o bana yaslanmak istiyor. Evet, çok yakın ama destek olmak için değil. Ve ben de zaten hayatla ilgili bir mücadele verirken o başka insanın tanımlamadığı acısına benim hayatımda yer yok. Bakın tekrar ediyorum. Zor zamanlardan geçen, korkan, yalnız hisseden, kendi içinde dağılmış hisseden bir insan gelip bunu size anlatmak yerine böyle hep böyle çok mutlu, çok iyi, seninle olmak çok güzel, böyle güzel şeylerden bahsediyor. Kendinden kaçıyor, kendinden kaçarken de bana tutunuyor, beni kullanıyor. Veriyor gibi görünüyor. Evet, davranışsal olarak arıyor. Tık geldi, yemek yaptı. İşte böyle davranışsal olarak bakıyorum ki evet ya böyle her şeyi yapıyor, böyle eksiksiz, kusur bulamıyorum. Ama içimde de bir huzursuzluk, psikolojiyle de ilgilenen birisi olarak önce hatayı kendimde arıyorum. Ne oluyor kızım sana diyorum, ne oluyor oğlum diyorum. Yani iyilik sana, ya iyilikten anlamıyorsun yani sende de var bir şey. Evet olabilir ama dediğim gibi olmayabilir. O zaman zaten hep böylesi bunun çaresine bakarsınız. Evet ya bende böyle bir duygu var. Hep böyle oluyor. Bakın hep böyle oluyorsa tamam, orada dönün kendinize ama hep böyle olmuyorsa, bazı insanlarda böyle oluyorsa bazı insanlarda olmuyorsa orada insanların hakikatiyle ilgili kendinize hatırlatmanız gereken bir şey var. Yakınlık. İnsanlar birbirine korktukları zaman da yakın olmak isterler, üşüdükleri zaman da yakın olmak isterler, birbirlerini sevdikleri zaman da yakın olmak isteyebilirler. Karşınızdaki insanı kendi mozaiği içerisinde, kendi hayatı içerisinde bir değerlendirin. Yani o nasıl bir dönemden geçiyor, bunların ne kadar farkında, korkulu, yok ya işte alıştık gitti, yok ne olur, üzülmedim yani böyle, ya senle olmak çok iyi geliyor, böyle hepsini unutuyorum. Kendi korkularını kabullenmemiş, kendi içinde, kendisiyle ilgilenmeyen bir insanın yakınlığı bize yaptığı bütün eylemlerine rağmen iyi gelmediği gibi bize yük gibi gelebilir. Burada kendinizi böyle şey yapmayın, böyle çok burada da arkadaşım şöyle bir şey demiş ya, yani o kadar hani hayır dediğimde de anlıyor falan diyor yani ama hep benimle beraber olmak istiyor. Hani hep sizinle beraber olmak isteyen bir insan romantik aşk ilişkisinde de böyle kıymetli arkadaşlarım. Hayır denince bozulmuyor, sınırlara saygılı. Yani hayır diyorum, bazen de çünkü bozulması da lazım. Hani hep incinmiyor. Ne yap, ne, ona her türlü bir şey yapabiliyorum ve hiç sesini çıkarmıyor. <laughs> Hani orada sağlıksız bir durum var. Çünkü yani o kadar mutlu oluyor ki benleyken sıkılıyor olmaktan utanıyorum. Sizin utanacağınız bir şey yok.
Bazen hayatımızda özellikle zor zamanlardan geçerken başka insanların acılarına demiyorum, adı konulmamış acılarına yer yok. Ondan bir şey geliyor ama ne olduğunu bilemiyorsunuz. Keşke dese ki kredi kartını ödeyemedim, çok sıkışığım dese, ne yapacağız herhalde bir şey satacağız dese, bunu tanımlasa. Keşke dese ki sevgilim 3 gündür beni aramıyor ve çok korkuyorum ya beni terk ettiyse, bunu tanımlasa. Kendi acısını kendine yük eden insanlar, kendi acılarından kaçan insanlar için çok müsait bir yaslanma zemini olabilir. Özellikle siz de kendinizle ilgileniyorsanız bunu söylemek istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.